Biz milletvekili aday adaylığı için bizim kendi elimizde olmuyor istifa etmemiz. Genel merkezimden izin almamız gerekiyor. Tabii ki orada da yani Türkiye'de aşağı yukarı az bir ilçe belediye başkanının izin verdiler. Bunlardan birisi de benim. Burada ben Cumhurbaşkanımıza Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Ve istifa ettikten sonra da geçen perşembe istifamızı ettik. Ben otuzuncu sıra olarak ettim istifamı. O gün bugün devam ediyor çalışmalarımız. Dün Milas'a kadar gitti Bula'dan. Yarın da Marmaris, Datça, Bodrum ziyaret edeceğiz. Öbür gün de Köyceğiz'den Fethiye'ye kadar geleceğiz. Tabii ki cumartesi gün bizim temayül yoklamamız var. Bunun için ilçe başkanlarımızı ziyaret ediyoruz. Bunu da bitirmek için biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Tabii ki şu an biz aday adayız. Hakkımızda ne olursa hayırlısı. Yani sıralama aşağı yukarı sekizinde belli olacak. sekiz Nisan gibi. O zamana kadar çalışacağız. Yani sıraya giremesek bile yani on dört Mayıs'a kadar gece gündüz çalışacağız. Biz elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Tabii ki benden boşalan belediye başkanlığına da bugün meclis seçimini yaptı. on gün içinde kanun gereği seçimi yapıyordu. Bugün de on dokuza altı olarak seçim sonuçlandı. Ben başkan seçilen kardeşimiz Bayram Önder Akdenizli'ye başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum. Artık Seyit Kemer meclisiyle onların elinde. Eğer biz milletvekili olsak Cenab-ı Allah nasip kısmet eder, bize de nasip olursa biz artık Muğla'da her yerde gece gündüz çalışacağız.
Başkanım, e, Türkiye'de dört tane belediye başkanından birisisiniz. İstifa edip e, aday adaylığını açıklayan, herhalde sıralama kaygımız yoktur. E, milletvekilimiz olarak.
Hayırlısı bu siyas-, siyasette bu son sözü Cumhurbaşkanımız söyleyecek. Hakkımızda neyse hayırlısı olsun diyorum.